Herkese günaydın. Bugün Amerika'ya dönüş serimin ilk vlogunu çekeceğim. Dün yaklaşık bir 14 saatlik uçuş sonrası odama geldim. Arkadaşım havaalanından aldı benim. Odama geldim, eşyalarımı yerleştirdim. Bu yatak niye boş? Çünkü oda arkadaşım 2 gün sonra taşınacak. O da daha farklı bir hale alabilir ondan sonra. Ben de birkaç arkadaşımla görüştüm, yemeğe gittik. Hani özlediğim şeyler vardı, onları yedik. Şimdi sabah yaklaşık 10. Biraz jet lag etkisiyle çok rahat uyuyamadım 3'te yatmama rağmen. Ama şimdi makyajımı yaptım, üzerimi değiştirdim. Şimdi buradan Target'a gideceğim. Çünkü almam gereken birkaç eksik malzeme var. Beraber onları halledeceğiz. Eklemeyi fark ettiğimi unuttum ama Target'a gittim geldim. Birkaç tane dediğim gibi hazır birkaç günlük yemek aldım. Biraz odayı topladım. Geçen yurda kıyasla bu sefer raflarımız var ki raf olması beni gereksiz heyecanlandırdı. Ama şu şekilde düzenledim onları. Burayı biraz daha böyle atıştırmalık rafı yaptım. Ondan sonra bizim hemen göstereyim. Su olduğu için bunu buraya koydum. O da arkadaşım geldiğinde onu halledeceğiz. Oturdum biraz dizi izledim. Okulla alakalı birkaç evrak vardı. Onları düzenledim. Daha sonra bir mesaj geldi mail pickup için. Gittim, evrağımı aldım. Şimdi odaya geldim. De eşyalarımı bir tane depo ünitesine bırakmıştım. Arkadaşımla ona gidecektik ama okulla alakalı onun başka bir işleri olduğu için onun yerine erteledik. Şimdi açıkçası ne yapsam hiç fikrim yok. O yüzden yani oda arkadaşım gelmedi. Bütün arkadaşlarımın işi var. Daha kimseyle tanışmadık. O yüzden bilmiyorum. Büyük ihtimalle şu anda geçen yıl aldığım şu NutriBullet'ı deneyeceğim. Smoothie yapmaya çalışacağım. Şimdi ben bunu almıştım. Bunu az önce çıkarttım paketinden, bu kullanma talimatlarına falan baktım. Ya benim anladığım işte şu iki parça var şu anda. Bunun içine hazır bugün Target'tan bu özel smoothie küpleri varmış. Şimdi onları deneyeceğiz. Bir de 7 oz mu ne su istemişler. Allah aşkına normal mililitre falan kullansalar. Yok. İlla çevireceğiz. Fahrenheit'iymiş, o suymuş, bu suymuş. Yok yani. Gene Türkiye'ye gidiyoruz. Birkaç ay geri dönüyoruz. Gene aynı kültür şoku şu anda. Bu kadar doldurdum. Bence bu kadar yeter. Setimde şunlar. Bunun içerisinde ne varmış? İşte blueberry, muz, karnabahar varmış, portakal, bir de ananas var. Karnabahar niye var onu anlamadım ama işte sağlıklı duruyor. İşte açabildim şimdi. Ben de küp bekliyordum açıkçası içinden. Bu porsiyon servis olarak böyle vermiş. Dur, üzerine ne yazıyormuş ona bakalım şimdi. Tamam, bunu blenderlı ve blendersız da kullanabiliyormuşuz. Süt, su ya da İşte juice kullanabiliyoruz. Ya onların içine atıp 20 dakika bekliyoruz ve çalkalıyormuşuz. Ama ben blender kullanacağım. Bu şekilde. Valla iyi kokuyor da diyemeyeceğim, kötü kokuyor da diyemeyeceğim. Ya Allah bilir artık şu an tadı nasıl olacak. Yani oyun hamuru gibi kokması dışında bir sıkıntı yok. Şimdi ben bunu hazırladım da benim odadaki priz sıkıntısı var yani. Geçen yurdumda hiçbir priz sıkıntısı yaşamamıştım. Bu odada priz sıkıntısı var şu anda. Yani odanın çok rastgele yerlerinde var. İki tane var. Bir oda arkadaşımın tarafında. Ben onun tarafındayım ama bunu geçelim. Neyse, ben şimdi şunu bir prize takıp geliyorum. Şimdi odanın benim tarafına geçtim. Benim prize masanın üzerine bir şekilde yerleştirdim. Şimdi zaten garip ya, anlamadım yani. Şirin Baba'yı sanki sıkmışsın. Kalmış böyle. Neyse tamam, şimdi tek korkum bir şey kalması. Başlıyoruz. Basacağım. Nasıl yapılıyor ki? Basılacak galiba. Ha gayret. Otomatik kapandı ama ben daha katı istiyordum. Şu an ufak bir hayal kırıklığı oldu ama neyse. Bir tadına bakalım. Tadım testi yapalım şimdi. Yani şu an bu çok cıvık oldu ama yani odada buz yok. Buz koysam yok ki yani. Neyse, tadım testine geçiyoruz. Bir şey diyeceğim. Bu sıvı oyun hamuru gibi kokuyor. Hani Allah korkuyorum denemeye. Yani ufak bir hayal kırıklığı ama içilir mi içilir. Hani ama kaç veriyorum puan üzerine? 10 üzerinden hani 5 diyelim. Hani sağlıklı yaşam için o da. Ayrıca bardak almam lazım olduğunu şu an fark ettim. Neyse, en azından yıkama şeyi çıktı. Şimdi saat 5:20 gibi. Biraz uyudum açıkçası. Uyuyakalmışım. Arkadaşım yazdı. O da apartmana taşındı şu anda. Onun için birkaç tane alması gereken araç gereç vardı. O sırada görüşelim, alışverişe gidelim dedi. Dedim olur, hemen kısa bir kıyafet değişimi yaptım. Şimdi biraz da beni alacak. Ona alışverişe gideceğiz. Şimdi anlatmam gereken birkaç şey var. O yüzden kesinlikle onu vlog'a eklemem lazımdı. Şimdi öncelikle arkadaşım beni aldı. Ondan sonra Chick-fil-A'ye yemek yemeye gittik. Drive-thru yaptık. Çünkü yapmayı çok seviyorum. Hani Türkiye'de olmadığı için. Ondan sonra ne yaptık? Bizim eski yurda uğradık. International House'a birazcık orada takıldık. Daha sonra benim odaya falan geçtik. Ondan sonra ama ne oldu şimdi az önce? Onu anlatmak istiyorum. Şimdi benim iki tane kartım var. İkisi de aynı, aynı fotoğraf. Yeni fotoğraf bastırmadım. Şimdi şöyle bir durum var.
Ben lenslerimi çıkardım. Suratımı yıkamaya gittim. Kapıyı kapattım. Bir kartı aldım. Bir döndüm elimde malzemelerle, pijamalarlayım. Kart eski kartımmış ve kapı çalışmıyor. Saat gecenin 11.30'u. Eski residential assistant'ımı aradım. Hani dedim ne yapabilirim? Dedi ki şu anda bulunduğum bölgedekini araman lazım. Ben de bilmiyorum. Kapıdan çıksam kapı üzerime kapanacak. Artık mecbur elimdeki o makyaj temizleme şeyini kapı arasına sıkıştırdım. Suite'in ana kapısına. Koridorda tanımadığım bir residential RN kapısını vurdum. Çünkü aradığımda açmadılar ilk başta. Allah'tan o yardım etti. Şu an zar zor girdim. Hani dedim yani artık çıkışım çıkışım yok. Yani bu da ufaktan böyle bir anı. Ama şimdi başka bir update'de şunu vermek istiyorum. Yarın saat 6.30'da sabah oda arkadaşım uçağına biniyor. Ve yaklaşık 7 gibi falan, biraz 7'yi abarttım, hadi 8 falan gibi burada olur. Ona tanışacağız. Yarın birkaç yere gitmem lazım. Hani kamerayı da iyi salladım yalnız. Oralara gideceğiz. Yani yarın bayağı yoğun bir gün olacak. O yüzden ufak maceranın üzerine ben gidip yatacağım. Aşkolar günaydın. Şimdi saat galiba 8 ya da 7 oldu. Oda arkadaşımın uçağı inmiş olması lazım. Ya ben de hani ailesiyle falan geldiği için hani klasik çöpleri falan çıkarttım. Oradaki kasaları dışarı çıkardım gene. Ondan sonra üzerimi değiştirdim, yatağı topladım, odayı topladım biraz. Açıkçası onun gelmesini bekliyorum. Bir jet lag etkisi de erken kalkmış olabilirim. Çok emin değilim ama gene bir tane smoothie yaptım. Dün bahsettiğim şu frambuazlı olanlardan. Güzel ama Target'tan sürekli kaşık almayı unuttuğum için şu anda bıçakla yemek zorundayım. Ama bugün onları da halledeceğiz. Bugün çünkü bayağı bir hatırlamıyorum söyledim ama yoğunluğum var. Şimdi bu şekilde. Şimdi saat yaklaşık 11.30. Oda arkadaşım hala gelmedi. Ben sabah geleceğini sanıyordum. Biraz yani bilsem uyurdum açıkçası. Ama neyse kalktım. Şimdi ne yaptım? Şu resim şeylerimi düzenledim. Şu arka taraftakine. Ama bugün onunla beraber, o da arkadaşımla Target'a falan gideriz büyük ihtimalle. Onun alması gereken eşyalar var. Çünkü ben de odayı birazcık daha süslemek istiyorum. Suite'imize birkaç kişi taşındı şu anda. Yaklaşık bir 3-4 oda doldu. Yani ama böyle bütün insanlar yok. Neyse anladınız siz. Şu anda akşam bir arkadaşım bizim geçen yıldan apartmana taşındı. Onun apartmanına gideceğiz. Şimdi böyle. Artık oda dışında biraz vlog bir şey eklemem lazım ama ilk vlog böyle olsun. Oda arkadaşım geldi. Onunla tanıştık sonunda. Amcasıyla gelmiş. Bir yarım saat önce falan, bir saat önce geldi. İşte eşyalarını falan bıraktı. Ondan sonra o da Target'a gitti birkaç eşya almak için. Ben gene bu sıkılmış Şirin Baba'yı içtim. Smoothie.
Bilmiyorum, saat 12 ama o kadar uykum var ki yani çok gereksiz erken kalktım bugün. Bugün ne yapacağım göreceğiz.